Herkese hayırlı günler, hayırlı sabahlar. Allah'ım bugün de güzel bir gün nasip eyledi. Sağ salim, cemi cümle mümin ve Müslüman kardeşlerimizle beraber yeni bir güne uyandık. Sağlıklı, sıhhatli bir şekilde. Şu anda işe gidenler, işten gelenler, rızkının peşine düşenlere Allah'ım bol kazanç, bol rızık, sağlıklı ve uzun ömürler nasip eylesin. Bugün sizlere değişik bir konudan bahsedeceğim. Benim aşağı yukarı bir otuz yıldır, yirmi dokuz yıldır Almanya'da otobüs sürüyorum. Son on yıldır Reise tur otobüs sürüyorum. Avrupa'nın aşağı yukarı gitmediğim ülkesi kalmadı. Aşağıdan tut, güneyden tut Yunanistan, İspanya, kuzeyden tut Norveç'in en son sınırı Nordkap. Öbür taraftan Hollanda, Belçika, Avusturya, bunun gibi birçok Avrupa ülkelerin, Polonya, efendime söyleyeyim, Avrupa ülkesine dahil olmayan Sırbistan'ın Belgrad'a kadar uzanıyoruz. Ama maalesef şu anda pandemiden dolayı bir yıldır işlerimizde aksaklık oldu. Ama gene de buna şükür iyi kötü idare ediyoruz. Geçen haftalarda şefim beni aradı. Dedi ki Vahit dedi, bir arkadaşımın dedi şoförü hastalanmış, kamyon işi var, sürer misin? Ben de dedim şef niye sürmeyelim, boş gezmektense, boş durmaktansa iyi olur. Bu Avrupa'da, Almanya'da o kadar yerlere gittim, o kadar enteresan olaylar gördüm, o kadar enteresan gezilerde bulundum. Fabrikalarda, B M W'sinden tut, Audi'si, Mercedes'i, bunların fabrikaları üretildiği yerler, efendime söyleyeyim, yani bantına kadar nasıl çıkıyor oralarda, hatta Hollanda'da D A F kamyonunun üretildiği fabrikayı bile gezdik. Bunun gibi daha birçok yerler. Ama son iki haftadır çalıştığım bir yerde hiç böyle bir şey görmedim, yaşamadım. Şu anki kamyonunu sürmüş olduğum yer belediyeye ait.
Elektronik malzemeler üzerinde geri dönüşüm yapılıyor. Bunlar nedir? İşte televizyon, efendime söyleyeyim bilgisayar, yani elektronik aklınıza ne geliyorsa bunları yapıyorlar. Burası küçük bir depo. Aşağı yukarı yirmi kişinin çalıştığı. Bu yirmi kişinin hepsi de e, yani aslında küçük görmemek lazım. Sakat yani diyelim. Özürlü. Sakat da değil de özürlü. İşte kendilerini idare edemeyen insanlar. Ama bunları öyle bir yetiştirmişler, öyle bir alıştırmışlar ki bugün ben sağlıklıyım, ben çok akıllıyım diyen insanlardan daha güzel işler ortaya çıkarıyorlar. Kamyonlu sürmüş olduğum depo belediyeye ait. Bunlar belediyenin kontrolü altında, tamamen belediye çalışanlar, insanlar. Şu anda biraz da doğadan görüntü gösterelim. Şu son yılların Almanya en soğuk kışını görüyor. Aşağı yukarı sabah televizyonda e, gösteriyordu. bin dokuz yüz altmıştan bu yana bu kadar soğuk havalar yaşamamıştı. Şu anda termometremiz eksi on dört buçuk derece. Burada tam Almanya'nın orta engin bölgesi olduğu halde kuzeye doğru gittikçe, kuzeye doğru, doğuya doğru gittikçe yirmi derece, yirmi beş derece, hatta dün A dört diye dört numaralı otobanı kapanmıştı. otuz kilometre ştav var, yani kuyruk vardı. Haberlerde öyle gösterdiler. Güzel bir hava, soğuk olmasına rağmen. Ha, tekrar gelelim geri buradaki yapılan işe. Bunlar belediyeye ait iki tane kamyonu var. Belediye bazı çöp atma yerleri var. İşte insanların kullanmadığı eşyaları getiriyorlar, atıyorlar. İşte orada atılırken orada bir görevliler oluyor. İşte elektroniği şuraya koy, tahtaları buraya koy. İşte bunun gibi ayrışım yapılıyor. Orada ayrıştırılan elektronik eşyaları biz kamyonlara yüklüyoruz. Kamyonla bu de- depoya getiriyoruz. Depoda bu özürlü arkadaşlarımız bunları tek tek parçalıyorlar. Herkes öğrenmiş yapacağı işi, kimi çamaşır makinesi, kimi buzdolabı, kimi bilgisayar, işte yani bin bir türlü envai çeşitler. Ama bu gelen eşyaların içinde bazıları da var ki o kadar sağlam çalışıyor, mükemmel. Çalışır durumda, işte adamın hevesi geçmiş veya kullanmayacağını istememiş veya ölmüş, işte miras kalmış veya evleri boşaltıran insanlardan atılan eşyalar bunlar.
Bunlar burada parçalanıyor. Parçalandıktan sonra bu elektronik eşyalarının bazılarının içinde, bazılarında değil, birçoğunda altın, gümüş, bakır varmış. Kabloları da dahil. Bunlar burada ayrıştırılıyor. Ondan sonra konteynerlere yükleniliyor. Büyük konteynerlere. Bunların imha yerine gidiyor. Oradan tekrar geri dönüşüm olarak insanlara kazandırılıyor. Hem dünyamız bir kirlilikten kurtuluyor, hem de buradaki e, özürlü insanlara bir iş doğuyor. Bunlar mesela burada emekli oluyorlar, aylıklarını alıyorlar. Evli olanlar var, çocukları olanlar var. E, belediyeye ait araçlarla evlerinden alınıyor, tekrar geri evlerine götürülüyor. Yani sistemi güzel kurmuşlar. Ben bu, de bu gece kendi kendime düşündüm ki ya dedim, bizde de böyle bir sistem kurulsa, bilakis mesela bizim Türkiye'mizde endüstri meslek okulları, sanat okulları var. Bu okullara böyle çöpe atılan elektronik eşyalar bölümüne göre, mesela elektrik bölümü var, elektronik bölümü var. Bu tür bölümlere bu eşyalar geri gidilse hem orada uygulamalı olarak hem geri tamir olarak yapılsa, tekrar geri halka sunulsa cüzi bir fiyatta bence gayet güzel olur. Ki getirdiğimiz eşyalar biraz şöyle e, ustaların elinden geçse, bu işleri anlayanın elinden geçse yüzde sekseni çalışır durumda. Ama maalesef işte atılıyor, içindeki parçalar alınıyor. Bunun gibi böyle işler. Şu anda bu deponun kurulduğu köy aşağı yukarı hepsini toplasam iki bin nüfusu yok. Ama Almanya'da bunun gibi birçok, belki binlerce yerlerde var. Hem buradaki insanlar kendilerini geçindiriyor, hem bu özürlü arkadaşlarımız evde daha bir şey e, muzdarip olmuyorlar. Geliyorlar burada kendilerine bir meşgale, bir uğraşı, hem ceplerinin harçlıkları hem geçimlerini sağlıyorlar. Keşke bizim memleketimizde böyle bir şey olsa. Uzun yıllardır tanıdığım Mustafa Bey var Ankara'da. Çok severim kendisini. Allah ömrünü uzun etsin, gücüne güç katsın. Devletimizde de çeşitli yerlerde, bürokrasilerde, önemli yerlerde görev alıyor. Bazı gazetelerde, dergilerde köşe yazarlığı yapıyor. Ben de bu konuyu işlemek için bugün bu arkadaşıma bir video çektim. Böyle bir sabah röportajı yaptım. İşte şimdi depoya yaklaşmak üzereyim. Depoda da bugünkü yaptığımız işlerden ara ara fotoğraf ve kamera çekip arkadaşıma göndereceğim. Şu anda buralarda sular yükseldi. Don ama şu anda.
Bu deponun bulunduğu şehir Almanya'nın Glauburg Stockheim diye küçük bir kasabadan da küçük. İşte şu anda Stockheim Glauburg. Bu da kamyonumuzun içindeki paletler. Ama hava çok soğuk. Çeşitli işte atıklar. Geldik çöpleri aldığımız yere. Elektronik malzemeleri aldığımız yere. Bunlar bokslarımız. Burada elektronik eşyalar. Ama şu anda bugün burada az. Üç tane. Gördüğünüz gibi her şey var. Burada arkadaşımız bu işin uzmanı, profi. Dolu paletlerimizi aldık. Buradan şimdi çıkışa geçtik. Buradan yavaş yavaş firmaya doğru, depoya doğru, depodan da eşyaları boşaltıp aldığımız malzemeleri oradan bir sabah molası yapıp kahve molası tekrar geri arkadaşlar devam edeceğiz. Depoya geldik. Depoda bunları indireceğiz, paletlerimizi. Yukarıda çamaşır makineleri, küçük buzdolapları, elektronik eşyalar, aküler, şunlar parçalanmış hali. Efendime söyleyeyim işte görüyorsunuz yani hızlarından tutun ki yani aklınıza ne geliyorsa bilgisayar parçaları, bilgisayarlar, bunların eminim ki birçoğu çalışıyordur. Burada dartılıyor. Aşağı yukarı burada iki araba çalışıyor. Günlük bu paletin bir aşağı yukarı işte iki yüz kilo falan geliyor. Bir araba günlük beş ton mal getiriyor. Yani iki araba günde on ton burada mal işlenmiş oluyor ortalama. İşte bunların içinde altın varmış, gümüş varmış böyle. Bunları parçalıyorlar. Bunlar da daha sonra büyük kamyonlar geliyor. Onlarla Burada da parçalanıyor. Gördüğünüz gibi.